Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün köfte yapacağım. Difrize de atacağım. Nasıl difrize atılıyor onu da göstereceğim. Şimdi yapma aşamasına başlayalım. Malzemelerimiz şöyle köftemiz var. Bir tane soğan, iki diş sarımsak. Hepsini rendeledim. Soğanı rendeledim. Hem de arkadaşlar yıkadım iyice suyla. Şöyle gördüğünüz gibi burada da yedi yüz elli gram kıymam var. Şimdi baharatlarını ilave edelim. Yoğurma aşamasına geçelim. Kırmızı biber, kimyon, olmazsa olmazı. Şöyle tuzumuz var. Bir tatlı kaşığı, hatta bir buçuk. Karabiber. Elimi de rendeye kaptırdım arkadaşlar biraz önce, <laughs> onun için hemen eldiven taktım elime. Şu tatlı toz biber var. Renk açısından bu sadece. Ekmek kırığı var arkadaşlar. Önce bunları, bir tane yumurtamız var. Önce bunları bir birbirine geçirelim. Yoksa el lezzetinin daha güzel olduğundan eminim insanların. Çünkü evinizde yararlı bakteriler var arkadaşlar da. Bu da böyle oldu artık, nasip. Ben de sağ elimi kullandığım için solla bir iş yapamam. Mecburen eldiven taktım. Öncelikli olarak böyle bir harmanlayalım. Sonra da ekmek ufağını koyalım. Şimdi ekmek ufağını gezdirelim. Hiçbir zaman galeta kullanmam arkadaşlar. Her zaman ekmek ufağı daha lezzetli olur. Arkadaşlar, arkadaşlar şimdi başlayalım tekrar yoğurmaya. Yani benim yaptığım su ilavesi yapıyorum arkadaşlar. İçinde et, ekmek olduğu için çiğ köfte gibi yoğurdum ben. Zaten çiğ köfte şeyinde yoğurdum hep. Köfte hemen öyle karıştırdım. Köfte oldu diye bir şey yok. Bunu iş yerinde öğrenmiştim ustadan.
Arkadaşlar biraz da yarım bardak da su ilavesi yaptım. O ekmekleri içinde daha güzel şişiriyor. Bu şekilde şöyle iyice yoğuruyorum. Hatta usta derdi ki kırk kere vuracaksın. Elimden geldiğince iş yerinde öğrendiklerimi sizlerle paylaşıyorum. İnanın bana böyle yoğurup dışarıda aldıklarınızdan daha da lezzetli olacak. Ben sucuk gibi birbirini tutmaya başladı. Bu şekilde tam yarım saatten fazla, biraz kırk dakikaya yakın yoğurma işlemini yaparsanız inanın bana yediğiniz köfte çok lezzetli bir köfte olacak. Sulu sulu böyle içi kuru olmayan. Hatta seviyorsanız orta yağlı bir kıyma alırsanız sonuç daha iyi çıkar. Şimdi şöyle bakın birbirini tutuyor artık. Bu şekilde şöyle vuruyoruz. Sayın içinizden kırk kere olana kadar bu şekilde yoğurun. Eldivenle ben pek bir şey anlamam da sol elimle de elimden geldiğince yapıyorum. Şöyle yaptığınızda birbirini tutuyorsa şöyle üç parmağınızı şöyle izinle bastırarak, hatta şöyle bu şekilde porsiyonlayarak difrize atabilirsiniz. Ertesi gün yediğiniz zaman buzdolabında streçleyip bir gece dinlendirdiğiniz zaman yediğiniz köftenin tadı daha lezzetli olur. Bu da size bir püf noktam olsun arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu şekilde streçleyerek şöyle basarak güzelce köftelerimizi böyle streçleyip, ben özellikle de yapar difrize atarım arkadaşlar. Bekledim mi, dinlendim miydi daha lezzetli olur. Hemen o gün tüketmektense bu şekilde tüketin, daha lezzetli oluyor. Şöyle bu şekilde yapacağım. Üzerlerini tekrar streç, tekrar streç, ara ara şöyle arkadaşlar şöyle yapar da elinizi ıslatır şu şekilde basarsanız bakın aynı dışarıda aldıklarımız gibi. Şimdi arkadaşlar şöyle streçi büyükçe açmıştım. Şöyle yapıyorum.
Bu şekilde devam ediyorum. Tekrar bir daha açıyorum. Ara ara katlar oluyor. Böylelikle istediğim kadar şeyi, köfteyi çıkarıp alabilirsiniz. Bu donduktan sonra zaten hepsini bir poşete geçiriyorum. Bu şekilde donması lazım ama aralarının açılması için. Bakın arkadaşlar, bu kadar köftemiz çıktı. Şimdi en son olarak streç'i yani çokça açıp üzerine şöyle streçliyorum. Bu şekilde difrize gönderiyoruz. Ondan sonra istediğiniz zaman kızartabilirsiniz.